ZWCAD Plus 2014 içerisinde copy komutunu kullanmak suretiyle ekranımızda bulunan herhangi bir nesneyi kopyalayabiliriz. Aynı özelliklerde ve aynı geometride olan bir nesneyi seçmek ve çoğaltmak için kullandığımız copy komutu Home tab'i altında Modify panelinde ikinci sırada bulunur. Üzerine geldiğimizde komutun nasıl çalıştırıldığını görebiliyoruz. Önce A ile nesneyi seçiyoruz ve bir B noktasından tutup bir C noktasına doğru kopyalama işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Daha önce gördüğümüz Move komutunda benzer bir şekildedir. Tek farkı Move komutunda ana kaynak olarak seçilen nesne yeni bir noktaya taşınıyor. Copy komutunda ise ana nesne seçildikten sonra o silinmiyor ve birden fazla kopyası oluşmuş oluyor. Komutumuzu çalıştırdık. Herhangi bir nesneyi seçtik ve Enter tuşuna bastık. Seçim işleminin bittiğini göstermek için. Ve şimdi tutuş noktası belirleyerek bundan sonra yapacağımız işlem başka noktalara tıklamak suretiyle kopya işlemini tamamlamak olacaktır. Ta ki ESC veya Enter tuşuna basana kadar kopyalama işlemi devam edecektir. İşlemin bittiğini göstermek için Enter tuşuna basmanız yeterli ve böylece kopyalama işlemi tamamlanmış oluyor. Kopyalama komutunu üst menüden çalıştırabileceğimiz gibi komut satırına copy yazarak veyahut CO yazıp enterlamak suretiyle de çalıştırabiliyoruz. Tekrar hatırlamak gerekirse komuta girdikten sonra parçalarımızı seçiyoruz. Enter tuşuna basıyoruz. Buradan sonra herhangi bir tutuş noktası yakalayarak tıklama suretiyle görmüş olduğunuz gibi çoğaltma işlemini gerçekleştiriyoruz. İsterseniz klavyeden F8'i aktif hale getirip 100 yazıp enterladığımızda 100 birimlik öteye bir kopyalama işlemi veya yan tarafa doğru çekip 250 yazıp enterladığımda 250 birim uzağa bir kopyalama işlemi de gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada ölçüsel olarak da bir kopyalama işlemi yapmak mümkün. Yapılacak işlemde sadece modify komutlarının hepsinde ve birçoğunda olan özellik komut çalıştırdıktan sonra nesnelerin seçilmesi ve seçim işleminin bittiğine dair muhakkak ki Enter tuşuna basılması. Burada çok fazla hatayla karşılaştığımız için bir sonraki adıma geçilemiyor ve kopyalama işlemi başarısızlıkla sonuçlanıyor. Dolayısıyla seçim işlemini tamamladıktan sonra Enter tuşuna basmayı unutmuyoruz ve daha sonra herhangi bir noktadan tutarak başka noktaları tıklamak suretiyle veya klavyeden bir rakam, bir değer girerek kopyalama işlemini devam ettirmemiz ve tekrar Enter ya da ESC tuşuna basmak suretiyle komutu bitirmemiz gerekmekte. Bu dersimizde ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde copy komutunu öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.